Türkiye'de bin dokuz yüz altmış bir yılından beri daha iyi bir yaşam için çalışan bir marka var. Soyak. Özel sektörün en büyük konut projelerini ve ilk çağdaş yaşam örneklerini gerçekleştiren Soyak, binlerce aileye çağdaş yaşam olanaklarını sunmaya devam ediyor. Son yıllardaki çalışmalarıyla entegre kalite yönetim sistemi belgelerine sahip olan Soyak, çalıştığı şirketleri de toplam kalite ilkeleri doğrultusunda yönlendiriyor. Soyak Yayınları bünyesinde periyodik olarak Çatımız dergisini toplumun beğenisine sunan Soyak, her yıl farklı konularda yayınladığı kitaplarla da kültürel faaliyetlerini sürdürüyor. Bugüne kadar kırk ülkeden üç bin süper marka seçen İngiliz Superbrands Kurumu tarafından Türkiye konut sektörünün tek süper markası seçilen Soyak, toplumsal sorumluluk bilinciyle yürüttüğü eğitim alanındaki çalışmalarına beş genç sporcudan oluşan Soyak Team'i de ekleyerek Türkiye'deki bireysel sporların gelişimine katkıda bulunmayı seçti. Kuruluşundan bugüne çevre geliştirme anlayışıyla yaşam kalitesinin yükselmesine katkı sağlayan Soyak, özel sektörün en büyük konut projelerinden birini İstanbul'da Soyak Yenişehir projesiyle gerçekleştirdi. üç yüz yirmi bin metrekare alan üzerinde toplam altı etap üç bin konuttan oluşan Soyak Yenişehir, etkileyici çevre düzeniyle çağdaş yaşam olanaklarını bir arada sunuyor. Soyak Yenişehir Ticaret Merkezi ile birlikte sağladığı geniş sosyal olanakları, site içi hizmetleri ve özel güvenliğiyle Soyak Yenişehir, tüm beklentilerin karşılandığı örnek bir yaşam alanıdır. Yüzme havuzları, güneşlenme terasları, yürüyüş yolları, tenis kortları, fitness center'ları, basketbol, voleybol sahalarıyla her tür sportif olanak Soyak Yenişehir'de bir arada. Soyak'ın gerçekleştirdiği diğer bir çağdaş yaşam projesi ise Soyak Olimpiyakent. İstanbul'un en hızlı gelişen bölgesinde Olimpiyat Köyü yanında yeşil, canlı, sıra dışı bir kent. Çevresinde yürüyüş ve bisiklet yollarının yer aldığı özel korusu, hayal ettiğiniz tüm spor olanakları, mükemmel çevre düzeni, özel güvenliği ve şehir merkezine kolay ulaşım imkanı.
Ankastre beyaz eşyalı, modern ve konforlu daireler, müstakil bahçeli ve havuzlu seçkin villalar, tüm beklentilerin eksiksiz düşünüldüğü yepyeni bir yaşam olanağı Soyak Olimpiyakent'te. Daha iyi bir yaşam için hep daha iyiyi hedefleyen Soyak, şimdi de İzmir'in beklenen projesini gerçekleştiriyor. Soyak Mavişehir. İzmir'in Karşıyaka semtinde Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na ait arazi üzerinde gelir paylaşımı yöntemiyle TOKİ kaynak geliştirme uygulamaları kapsamında yapılan projenin tasarımı, inşaatı, pazarlaması ve satışı Soyak tarafından gerçekleştirilecek. Soyak Mavişehir yaklaşık yüz otuz bin metrekarelik bir alana sahip bin beş yüz konutluk bir proje. Etrafı palmiyelerle çevrili geniş yeşil alanlarıyla Soyak Mavişehir, İzmirlilere şehirden ayrılmadan sakin ve yemyeşil bir yaşam alanı vaat ediyor. Soyak Mavişehir'de altmış dört metrekareden iki yüz metrekareye kadar farklı büyüklükte daireler yer alıyor. Ankastre beyaz eşyalı mutfak, çelik dış kapı, parke yer döşemeleriyle son derece modern tasarlanmış olan dairelerde ayrıca standart klima da bulunuyor. Çevresinde yürüyüş mesafesinde pek çok alışveriş merkezi bulunan Soyak Mavişehir'de kontrollü giriş ve çıkış sistemiyle güvenlik yirmi dört saat üst düzeyde tutuluyor. Soyak Mavişehir'de ayrıca dört yüzme havuzu, üç basketbol sahası, üç tenis kortu, çocuk parkları, açık spor alanları ve bir buçuk kilometre uzunluğunda yürüyüş ve bisiklet parkuru yer alıyor. Soyak Mavişehir'in ilk daireleri tüm ayrıntıları tamamlanmış olarak Aralık iki bin yedide sahiplerine teslim edilecek. Soyak Mavişehir sakinleri teslim sonrasında da kendilerine tüm teknik konularda yardımcı olacak müşteri hizmetleri servisinden faydalanabilecekler. Daha iyi bir yaşam için hep daha iyiyi hedefleyen Soyak, kuşaktan kuşağa aynı kararlılıkla çalışmaya devam edecek.